Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Expo projesi açacağız. VS Code'u açtık burada. Terminale geliyoruz. New terminal diyoruz. Change Directory diyoruz. CD yazdık terminale ve bu klasörü sürüklüyoruz. Böyle bir klasör oluşturdum. Yeni klasör deyip şuradan. Şuradan yeni klasör deyip yeni bir klasör oluşturdum. Şimdi bu klasörün içinde yeni bir React Native projesini oluşturacağız. Şimdi terminalde işlemlerimizi yapıyoruz. Eskiden npx böyle yazmıyorduk. Şimdi böyle yazıyoruz. Create expo app. Şimdi uygulamanın ismini yazmamız gerekiyor. Ne diyelim? Uygulama diyelim. Yeni bir uygulama yapmak istiyorum. Zoom klasörünün içine yeni bir Expo projesi oluşturuyor. Bekleyelim. Evet. Şimdi yeni bir proje, Expo projesi oluşturduk. Ne yazdık? Npx create tire boşluk bırakmıyoruz. Tire app tire tire boşluk uygulama. Buradaki boşluklar ve tireler önemli. Ona dikkat edelim. Şimdi ne yapacağız? Terminali kapatalım arkadaşlar. Ve bu dosyayı terminalde açalım. Zoom klasörünün içinde bir uygulama isminde bir Expo projesi oluşturduk. Bakın bu mavi klasöre tıklıyoruz ve aç diyoruz. VS Code'da bu projeyi açıyoruz.
Bununla ilgili çok hata alındığı için yavaş anlatıyorum. Eğer bu şekilde yapılmazsa şimdi yeni terminal diyeceğiz ve Expo'yu başlatacağız. Eğer bu şekilde açılmazsa Expo'da bir depreciated hatası gibi bir şey veriyor. Kırmızı görünüyor Expo'yu start ettiğin zaman. O hatanın olmaması için bu adımları takip etmek gerekiyor. Yine yeni bir terminal açtık. Yine npx yazıyoruz. Boşluk, expo, boşluk, start diyoruz. Ne yapıyor burada? Klasörün içinde Expo'yu kurduk zaten ve başlatıyor. Bakın başarılı bir şekilde açıldı. Kendi telefonunuzda Expo uygulamasını indirerek bu kare kodu oluşturup kendi telefonunuzda uygulamayı görebilirsiniz. Ya da pek önerilmeyen bir durum. Siz de Android Studio ya da Xcode yüklüyse onların simülatörünü ya da emülatörünü çalıştırabilirsiniz. Bakın burada Press A, Open Android, Press I, Open Android Simulator yazıyor. i'ye bastık. Şimdi simülatörümü açıyor. Eğer sizde buradan sonra yeni bir güncelleme isterse Y'ye basın. Yani i'ye bastıktan sonra güncellemem gerekiyor falan gibi bir şey getirirse Yes'e basın. Bu şekilde açacaktır. Bakın açtı. App.js dosyamızı açalım. Terminali küçültelim. Simülatörümüz burada. Şurada text'in içinde yaptığım değişiklikler simülatörde anında görünecek. Simülatörümüz açıldı. Bakın text'te değişiklik yapalım. Şöyle dursun. Bakın direkt değiştirdi. Görüşmek üzere. İyi günler.